Yeni bir videoyla tekrardan herkese merhabalar. Bugün e, saleplerdeki gelişimleri kontrol edeceğimiz e, bir video olacak. E, şu anda yaklaşık, yani ben bu videoyu muhtemelen salepler doksan günlükken paylaşıyor olacağım. E, şu anda yetmişinci gün. E, yetmiş günlük e, gelişim süreçlerini, e, yumrularını kontrol ederek bakacağız. Gördüğünüz gibi zaten çiçekleri açmaya başladı saleplerin. Şimdi burada bunların neden çiçekleri açıyor? Ee, diğerlerinde herhangi bir çiçek açma yok. Ee, onun nedeni tabii ki bir, bir iki farklı tür var burada salep olarak. Ve aynı zamanda da tam olarak gelişmemiş e, yumrular dikmiştim. <clears throat> Daha önceki videoları izlediyseniz eğer. E, küçük olanlar vardı. Ucunda hiçbir şekilde e, yeşil yaprağı olmayanlar vardı. E, bazıları da büyüktü. Tabii sonradan büyüyenler de oldu. E, şimdi şunları bir kontrol edelim. Yaklaşık üç gündür falan da çok e, iyi bir yağmur yağışı oluyor. O yüzden toprak oturmaya başladı ve kökler çıkmaya başladı. E, ufaktan bazı kısımlara, şuralarda görünüyordur. E, onlara birer müdahale etmek durumunda kaldım. E, hiç dokunmadığım kısımlar var. E, benim takip ettiğim kadarıyla gelişimleri gayet iyi durumda. E, hatta aldığım kişiyle de irtibata geçtiğimde bunların bu kadar hızlı gelişmemesi gerektiğini söyledi. E, iyi bakıldığını, iyi bir toprak hazırlığı olduğunu, hatta nasıl hazırladığımı <laughs> falan bile benden öğrenmek istedi ama e, ona videoları attım. Dedim buradan bakabilirsin diye. E, benim şimdi burada ilk yapmış olduğum işlem şuydu. Yani birazcık mantık ve e, düşünerek hareket etmemden kaynaklı e, kendi fikrimce bir e, düşünce içerisine girerekten şöyle bir şey yapmıştım. Toprak ne kadar yumuşak olursa kök salımı ve yumru büyümesi o kadar daha rahat olacağını düşündüğüm için ben burayı çok yumuşak bir toprak yaptım. Normalde salep toprağı e, daha böyle e, kireçli, daha sert topraklarda olan bir e, ürün. Ama e, ben bunu burada bu şekilde denemeyi, denemeye karar verdim ve buna göre bir toprak hazırladım. E, nitekim ben de deneme amaçlı zaten bir kilo kadar salep almıştım. Şu anda e, gelişimlerini e, biraz kontrol edelim beraber. E, önce şuradan normal bir tane salepten alalım. Görünüyor mu? Şu şekilde aldık salepimizi. Evet, yumruların büyüklüğünü görebilirsiniz buradan. yetmiş günlük salep gelişimi. Bunları bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Herhangi problem olmaz. Kökleri yine dikerken dibe getirdiğimiz zaman bir problem olmayacaktır. Şuradaki ana kökümüz şu. Buradaki yeni çıkan yumru. Bu yumru şu anda gördüğünüz gibi daha üzeri beyaz. Bunun şuradaki gibi kaplanması lazım. Yani patates gibi üzerinin bu sarı kabuğuyla kaplanması gerekiyor. Bunu yerine dikeceğiz. Şu anda ekstra gelen üçüncü bir Salep yumrusu görünmüyor. Bunda iki tane var. Ee, bunu bir değiştirelim. Yine kökleri tam olarak altta kalacak şekilde biraz daha derin bir dikim yapabiliyoruz. Ee, daha küçük bir tane alalım. Evet, şurada şöyle temizlediğimiz zaman yine ana kök, ana yumrumuz şu. Yandan çıkan bir tane daha var. Bir tane de şuradan geliyor. Yani bu e, üçlü olacak. Şuradaki değil. Evet, bu da üçlü olacak. E, şimdi yukarıdaki yapraklar ne kadar büyükse e, salep yumrusunun da tabii büyüme ebatları bu şekilde oluyor. E, bunu bölebiliriz ama önümüzdeki dönem şu daha da büyüyecek. E, bu da yavru olacak. Yani yeni bir yumru olacak, yeşillik verecek. E, bu şekilde bir sirkülasyon dönüşümü sağlamış olacağız. Şimdi daha da büyük bir tane. Bunu, bunu nereden söktük? Bunu nereden söktük? Herhalde şuradaydı. Bir tane de en son olarak e, çiçeklilerden çıkartalım. Şu en uzunu alacağım. Evet. Harika görünüyor. Şöyle ki. <clears throat> Şimdi şurada bir tane yumrumuz geliyor. Üçüncü yumru geliyor. Ana yumrumuz şu. Şuradan çıkan yumru aslında çiftliymiş sanırım. Birleşmiş bu. Şöyle bir ayrım gibi bir şey var. Şuralara çok zarar vermek istemiyorum. Çünkü belki yeni bir yumru atıyor olabilir. Şu şekilde üçlü olacak bu. Yumrunun büyüklüğünü şuradan görebilirsiniz. Benim ellerim de öyle çok küçük bir el değil bu arada, haberiniz olsun. Ee, şu şekilde gelişimlerimiz böyle devam ediyor. Ee, şimdi ben bunda özellikle tabii ki bir sulama işlemi gerçekleştiriyorum. Ee, ufaktan bir e, takviye yapıyorum. Neler yapıyorum ondan bahsedeceğim. Zaten toprağı görüyorsunuz, bolca miktarda hayvan gübresi var.
Ekstra olarak hayvan gübresi vermiyorum. Ee, biraz azot ve biraz solucan gübresi. Solucan gübresinin hazırlanmasını da onu da söyleyeyim nasıl yaptığımı. Bunu ara ara atıyorum. Zaten yağışlı bir bölge olduğu için çok fazla sulama ihtiyacı yok. Zaten neredeyse hiç yok. Ben sadece gübre için e, bir su atıyorum. Şunu da bir kontrol edelim. Şuna bakarken gübrelemeyi de söyleyeyim. Bunda yine üç tane yumrumuz oluşuyor. Şuradaki yeni geliyor. Gübreleme işleminde e, azot kullanıyorum. Aynı zamanda da solucan gübresi demiştim. Solucan, e, solucan gübresini on litre suya yirmi mililitre olarak bir ölçü hazırlayıp bunu atıyorum. E, komple püskürtme yapıyorum. Hem yapraktan hem e, topraktan aynı şekilde. E, bir de azotlu gübre veriyorum. Azotlu gübreyi de e, şu kadarcık alana e, yaklaşık üç ayda dört sefer verdim. E, onları da yine aynı şekilde elli litre suya iki yüz elli gram kadar e, azot atıyorum. E, bu şekilde bir ilerleme kaydettik. E, henüz hasat için iki ay var. E, iki buçuk ay var neredeyse. Mayıs sonu Haziran başı gibi hasat edilmeye başlayacak. E, şuradaki zaten olmuş durumda neredeyse. Şunun üstü de aynı böyle patates gibi kaplanmış olacak. Yani şuna ne deniliyor bilmiyorum. Bu şekilde kaplanmış olacak. Daha sonrasında biz tabii bunu satış işlemini gerçekleştirmeyeceğiz. Buradaki e, alanı uzatacağız ileriye doğru. E, burası öne doğru çıkmış olacak. Alanımız bu şekilde. Bunu da yerine dikelim. Şu ana kadar e, dörtlü hiç çıkmadı karşıma. Eğer dörtlü olursa belki ne bileyim hasat zamanı dördüncüsü de çıkmış olabilir de şu an için e, böyle bir durum söz konusu değil. Yağmur çok fazla yağdığı zaman e, benim hazırlamış olduğum topraktaki sıkıntıyı da e, söyleyeyim size. E, toprak çok yumuşak olduğu için ister istemez bir çökme, oturma yapıyor. Oturma yaptığı zaman da eğer e, dipleri çok fazla şeyde değilse, e, aşağıda kalmıyorsa e, oturunca tabii yumrular bu sefer dışarıda kalmaya başlıyor. E, ister istemez elle müdahale edip yumruyu tekrardan dibe dikmemiz gerekiyor. E, lakin e, çok zarar gören bir bitki olmadığı için öyle ölme gibi bir ihtimali olmuyor. E, sadece zamanında müdahale ettiğimiz zaman e, çok rahat bir şekilde toparlıyoruz. Bugünkü aktaracaklarım bu kadar. E, ilerleyen videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.